Arkadaşlar günaydın. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben bugün iyiyim. Bugün ilk defa sen bilirsin kargosu hazırlayacağız. Bir tane kızın annesine sürpriz bir sen bilirsin kargosu. Ben aşağıda balkondan biraz sökümler yaptım. Muz sukulent, tesbih, yakut, kırmızı büyük açan leş kaktüs. Şimdi devam ediyoruz. Tırtıldan söküyoruz. Tırtıllarımız. Şundan sökeceğiz bir tane. Köklü bulmaya çalışalım. Şöyle. Şöyle bir tane bundan. Şundan söküyoruz. Leopar desenli leş kaktüsümüzden söküyoruz. Bir tane grapto söküyoruz. Bir tane Veraygins söküyoruz. Buradaki mendozalardan sökelim. Şöyle. Şunu sökelim. Şöyle. Şöyle 3 adet mendoza söktük. Sedum palmeri'yi ekledik. Bir tane şu kızımızdan ekledik. Ondan sonra başka ne ekleyebiliriz? Buradan şöyle geçelim. Önce tepsimizi alalım.
Bir tane ghost söküyoruz. Bir tane şu kızımızdan söküyoruz. Bir tane Aqualis söküyoruz. Bir tane kamp ateşi. Ondan sonra bakalım. Şu kızlarımızdan ekleyelim bir tane de. Şöyle. Ondan sonra arkadaşımızın kivisi varmış. Aeonium Haworthii söküyoruz. Kökü yok. Bir tane para ağacı söküyoruz. Başka ne sökelim? Şu kızımızın kökü var mı? Köklenmemiş. Ondan sonra jelibon sökeceğiz. Şöyle güzelinden bir tane jelibon söküyoruz. Şu şekilde. Bir tane örtücü tür söküyoruz. Şöyle gezelim. Bir tane kocaman baldi söküyoruz. Ondan sonra arkadaşlar aynıyum çelikleri alacağız.
Bir tane şu aynıyumu keselim. Evet. Aynıyum dekorum. Akalis koyduk. Başka ne kesebiliriz? Bir tane şu kızımızdan keselim. Aynıyum Green Rose. Bir tane de bundan kesilmiş var arkadaşlar, onu ekleyeceğim. Bir tane de bunu koyalım. Letizia. Letizia koyalım. Bir tane de şu güzel bitkimizden koyalım. Arkadaşlar şimdi sayalım. <clears throat> Baldimiz 1, Yunus'umuz 2, Letizya'mız 3, Aynuyum dekorumuz 4, Jelibonumuz 5, Aynuyum Green Rose'umuz 6, para ağacımız 7, örtücü türümüz 8, Aynuyum Hovartiyamız 9, 10, Yakutumuz 11, tesbihimiz 12, sedumumuz 13, palmerimiz 14, graptomuz 15, 16, 17, aqualisimiz 18, leş kaktüsümüz 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 ve bunlarla da toplamda mendozalarımız 27 çeşit. Sağlıklı günlerde büyüsün. Saksıları dolsun taşsın inşallah. Görüşmek üzere.